Hazırlanıyorum bir yere. Nereye hazırlandım da bilmiyorum. Makyaj yapacağız bugün. Yandan canlı yayını kontrol ediyorum. Yorumlara falan bakmak için. Haberiniz olsun. Bir saniye.
Kanka.
Evet, geri geldim. İnsanları bekliyorum. Bekliyorum insanları. Dur. Şimdi makyaja başlıyoruz. Öncelikle güneş kremi. BB kremi bazım falan yok. O yüzden alacağım ama. <laughs> Bu arada ünlü bir tane güneş kremi çıkmış. Pembe mi ne? Adı Maşa mı neymiş? Benim max şeyler yalnız. Makyaj malzemesi sayması. Şimdi güneş kremi sürüyor. Bu arada o pembe güneş kremi var ya. O pembe güneş kremi çok güzelmiş. Öyle diyor insanlar. Ben de tabii ki de alıyorum ayın birinde. Neden ayın biri olduğunu ben de bilmiyorum. Ayın birinde almak istedim. Tam zamanında <laughs> almamız gerek. Bu arada Ağustos'a gireceğiz. Ve benim kitabı yapmak için sadece bir ayım var. 3 hafta diyeyim. Bir saniye.
Evet, 3 kişi girdim. Hoş geldiniz. Evet, hoş geldiniz. 3 kişi girdi. Uhu. Şu an 2 kişi yazdı. Üçüncü kişi yazmıyor. Üçüncü kişi kimseye yazabilir mi lütfen? Evet, 3 kişi girdim. Kendi canlı yayınıma bakıyorum. Mesajlara. Fananım. Teşekkürler. <laughs> Abla kalp yaptım ya. Neyse. Neyse. Beni duyuyor musunuz şu an? Duyuyorsanız ismimi oku köyle. Aynen. <laughs> Çok okurum. <laughs> Neyse. Şu an 3 kişi var canlı yayında. 2 kişi yazıyor. Bakın bir Lena diye biri yazmış. Bir de Zenitsu'nun serçesi yazmış. Üçüncü kişi kimse yazabilir mi Allah için? Üçüncü kişi gitti. Kimdi acaba o? Bilmiyorum. Tanımıyorum da. Şu an canlı yayınımda yorumlara bakıyorum. Yavaşlatılmış. Ha bu arada hazırlanıyoruz dediğim gibi yine. Ruhum. Şimdi güneş kremini bir daha sürüyorum. Kaç kere süreceğim. Bu arada like atmayı unutmayın. Bu arada canlı yayın bir saat falan sürebilir. O yüzden girin yani canlı yayınıma.
Adımı okulan. Neden? Neyse. Şu Zenitsu'nun serçesini ben canlı yayından atıyorum arkadaşlar. Çok şey yapıyor yani. Ne denir ona? Arkadaşlar, böyle terbiyesiz insanlar da var işte. <laughs> İşte bakın gördünüz mü? Bak atarım. Adam ol kanka. <laughs> Her insana kanka demem yalnız. Tanımadığım insanların hepsine kanka diyorum. Al tamam, sana kalp yapıyorum. Sus, tamam mı? Zenitsu'nun serçesiymiş. Zenitsu kim ya? Benim bir tane arkadaşım var, tamam mı? Buse diye. Bir de Mira diye bir arkadaşım var. Bunlar arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar bana Demon Slayer, Demon Slayer neydi bakın adını, Blue Block, Blue Block. Mira sen tanıyor musun? Blue Block mu neymiş? Onu söylüyor Mira. Onu izle diye. Şeyde Blue Lock'muş. Sen biliyorsun galiba takipçim, canım takipçim. <laughs> Yani. Neyse devam ediyoruz fondötenden. Kremleri falan sürdüm. Bu ayna içime giriyor herhalde yani. Bu arada ışığım da ne güzel. Işığım var. Işığım kapandı. Işığımı görüyor musunuz? Işığımla daha güzel gözüküyorum. Ama bunu akşam kullanayım. Akşam falan da canlı yayın açarsam yani. Akşam kullan. İmza isteriz. Tamam veririz. Biz de veririz. <laughs> Şimdi fondöten sürüyorum. Sonra kapatıcı süreceğim. Fondöteni az sürüyorum çünkü yani fondötenin çok da ihtiyaç var mı? Kapatıcı daha çok sürüyorum. Onu daha çok seviyorum.
Neyse. Bu arada arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Benim arkadaşlarım şu an canlı yayındaysa çok utanırım. Makyaj yapma nedenmiş? Bu arada makyaj yapma deyince aklıma bir şey geldi. Bir günlüğüne takipçilerimin yorumlara yazdığı şeyleri yapacağız. Yapacağız. Bu da alnımda kaldı. Ay yoruldum. Sünger. Kendimi döveceğim lan. Ya kim giriyor canlı yayına? 3 kişi var. Bir kişi kaldı. Herkes çıktı canlı yayınımdan. Herkes canlı yayınımdan çıktı. Herkes çıktı. Ne yapacağız şimdi? 2 kişi girdi. Uhu. Arkadaşlar burada like atın ki canlı yayınımız üste çıksın. Canlı yayınımız üste çıksın lütfen. Birazcık sesi de açayım. Bakın yanında ben varım. Arkadaşlar burada like atın ki canlı yayınımız üste çıksın. Kendi canlı yayınıma bakıyorum. Çünkü yorumları okuyorum. Çünkü hızlı gidiyor yorumlar. O yüzden göremiyorum. Abla ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun? <laughs> Ay, ortaokulda yaşadığım anları anlatsam böyle makyaj yaparken canlı yayında diyeceğim de az kişi var yani. <laughs> Çifte telli oyna 10.000 like yazmış. Hadi 10.000 like gelsin. Anlat kız anlat. İncanı da cincağını da. Ya anlatsam şimdi bizim sınıftan birileri varsa anlatılmaz. Ayıp olur insanlara. Yoksa çok dedikodu var. Yani. Yoksa çok dedikodu var. Benim sınıfla ilgili. A yazıyor. Ay. Süngeri yüzüme geçireceğim yani.
Arkadaşlar bir bakar mısınız? Kapatıcı oldu mu sence? Bence oldu. Ne dersiniz? Dedikodu time yazıyor insanlar. Ama ben dedikodu yapmıyorum dostum. Hani bizim sınıfta dedikodu var evet ama yani ben hiç yapmıyorum. Olmamış. Yo oldu. Aynayı dibime soktum. Ya gerçekten şey ben gerçekten şey yapmayı sevmiyorum. Dedikodu yapmayı. Ya da yani çünkü arkamızdan konuşuyor insanlar. O yüzden sevmiyorum. Allık süreceğim ama Beaulis ne yapmış Allah'a bakar mısınız? Allah'ın yeri şu kadar. Kutuyu dök diyor aynen. Ya ben bunu elimle sürmek zorundayım çünkü fırçayla dağıtılmıyor çünkü yani. Sanki beni tanıyorsun da dedikodu sevmiyorum. Burada iki kişi var şu an canlı yayında. Arkadaşlar bütün arkadaşlarınıza yazabilirsiniz. Lütfen gelsinler. Tek sınıftaki arkadaşlarınıza yazmayın. Gelmesinler lütfen. Dedikodu yaparsak filan sınıftakiler gelmesin. Aa gözüme girdi. Aa, aa. Gözüme parmağımı soktum az önce. Neyse devam ediyoruz. Arkadaşlar şu an Zenitsu'nun serçesi 5 milyon saattir bir şey yazarken şu an hiçbir şey yazmıyor. Neden? Ay çok kırmızı oldu. Neyse. Doğallıktan yanayım dedikten sonra kızlar. Şu elim kirlendi. Ya şimdi ben allık fırçasıyla evet dağıtmış olabilirim. Ama bunda kapatıcı var azıcık. Ve fondöten. Bu yüzden birazcık allığın üstüne bunlardan sürsem ne olur ki? Ne olur ki? Şimdi kirpiğimi kıvıracaktım. Ama kirpik kıvırıcım yok. Kirpik kıvırıcımı kim aldı? Kirpik kıvırıcımı benim kim aldı? Kim aldı kirpik kıvırıcımı? Ben de bilmiyorum. Ama kirpik kıvırıcımı kim aldı yani? Kirpik kıvırcım yok. Bu arada 30 Ağustos'ta Manifestival'e gidiyorum.
30 Ağustos'ta Manifestivale gittiğim için onun için de makyaj denemeleri yapıyorum. Çünkü orada en parlayan kişinin benim olmam gerek. Ya bu arada şu an iki kişi var ama kimse yazmıyor. Yani ben de. Kimse yazmıyor. Şu an reddetmek zorundayım arkadaşımı. Çünkü canlı yayın kapanır. O yüzden kapanmasını istemiyorum. Arkadaşıma yazacağım. Tabletten yaz. Bir aramasın beni çünkü ona mesajlardan yazacağım. Çünkü canlı yayındayım tabii. Üç kişi geldim. Hoş geldiniz. Kim geldi acaba? Yorumlara. Bu arada az önce arkadaşım arıyor. Evet. Oha, 4 kişi geldiğinde mesaj şeyi de oldu bu arada. Öf. Mesaj yazabiliyor musunuz? Arkadaşlar şu an 4 tane kişi canlı yayınımda. Bir daha canlı yayın açıyorum. Bunu